Can burada kumda mı oynayacaksın? Ama içeride bir çocuk var galiba. Aa, o çocuk değil, Hulk'muş. Can sana ya zarar verirse? Can kaç anneciğim kaç, sana ya zarar verirse? Can seni içeri sokmuyor galiba anneciğim, seni çıkartıyor.
Bir plan yaptım.
Hulk. Hulk neden sen Can'ı dışarı çıkarttın? Burası tek senin değil ki, burası park. Herkes buraya girebilir. Can tekrar oradan girdi. Bak Hulk tekrar girdi oradan bak. Can tekrar girdi oradan. Sen kapıyı kapattın ama Hulk sana balon versek Can da burada oynayabilir mi?
Hayır.
Peki sana metre sakız versek Can burada oynayabilir mi seninle?
Seni sokmayacağım. Nerede burada?
Bak bak Can orada ama tekrar girdi.
Orada yaşayacağım. Sevdim mi?
Ben girmeyeceğim mi? Tamam, Can'ın girmesine izin verdi ama ben girmeyecek misin oraya?
Ben de. Aa, beni de getirdi.
Hulk dışarı çıkartıyor ki Can. Yine dışarı çıkartıyor. Bak yine geliyor anneciğim. Can tekrar oradan girdi. Ama Hulk da kapıda onu bekliyor. Ben de girebilir miyim?
Evet, bir.
Tamam, teşekkür ederim Hulk. Çok iyisin.
Hadi hadi gel.
Evet, Hulk benim de girmeme izin verdi buraya.
Beni. Kutu burada.
Can bizi şuradan, ay yine çıkartıyor bu Hulk bizi buradan.
Ben yine gireceğim.
İyi tamam ya. Can girme, al onun olsun burası. Biz gidelim eve. Biz de başka parka gidiyoruz.
Evet.
Tamam Hulk.
Hadi oraya salıncaklara gidelim.
Sen de o zaman arkadaşsız kalırsın. Kimse seninle oynamaz bizi buraya sokmazsa.
Anne.